Ferit, bebeğimiz olunca onu Patagonya'da büyütürüz artık.
<laughs> Unutmadın mı? Büyütürüz ya. Hep beraber orada yaşarız işte. Dil de öğreniriz. Ha? Nece konuşuyorlar acaba? İspanyolca konuşuyorlar herhalde. Değil mi?
Öğreniriz tabii. Ferit,
Hı.
seni çok sevdiğimi söylemiş miydim daha önce?
Yo vallahi hiç söylemedim. Söyle de bir duyayım ya. Çok mu seviyorsun beni? Hı?
Seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki sana bir şey olsa senin için canımı bile veririm ben.
Sen benim için canını verme. Canın canıma kat bana yeter. Beni çok sev. Biz hep mutlu olalım. Sen bana böyle bak. Yüzün gülsün bana yeter. Ne? Ne oldu?
Ya bakma bana öyle. <laughs> Hazırlanamıyorum.
Ya ben sana nasıl bakmam ya? Gözlerimi alamıyorum ki senden. Nasıl bakmayayım?
Vediye ablayla Betül de gelecek biliyor musun? Çok heyecanlıyım.
Belli oluyor heyecanın. Gözlerin hep böyle ışıldasın sevgilim. Sen hep böyle mutlu ol.
<laughs> Birlikte olalım hep. Birlikte mutlu olalım.
İnşallah.
İlk günden geç kalıyorum ben.
Kalmaz. Sen şöyle güzel bir öpücük ver bana, ben seni her türlü yetiştiririm.
<laughs>
<laughs> Alayım. Oh. Tamamdır bu iş.
Alo anneciğim.
Ha, alo Pınar, kızım neredesin? Bütün konağa baktım yoksun.
Anneciğim sabahın köründe seni uyandırmak istemedim, kıyamadım. Gece midem çok kötü oldu, hastaneye geldim.
Ne hastanesi? İyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim. Midemi bozmuşum biraz, serum taktılar.
Ay, iyi, iyi. Söyle hangi hastane hemen geleyim.
Yok anneciğim, sen hiç gerek yok gelmene. Zaten birazdan serum bitecek, ben de geleceğim.
İyi tamam. Taksiye bin ben öderim tamam mı?
Tamam anneciğim, öpüyorum seni, bay bay. Telefonun açık olsun. Nereye gideceğimizi söyleyeceğim. Konum atıyorum. Çıkmanı bekleyeceğiz artık, ne yapalım?
Betül.
Hah Ayşe.
Çok bekletmedim değil mi?
Yok yok yeni geldim ben de.
Vediye abla nerede?
Ya o zeytinin aşısı vardı, onu aşıya götürdü ama gelecek.
Tamam. Hadi girelim o zaman. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok iş var.
Çok iş var.
<laughs>
<laughs> Ama biz el birliğiyle burada harikalar yaratacağız. Çok iyi oldu Betül ya.
Ayşe,
Sağ ol.
ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Ya ne teşekkürü. Aşk olsun. Asıl ben sana teşekkür ederim. Ama biz böyle duygusallaşırsak bütün iş Vediye ablaya kalacak. Sonra ilk günden bırakıp gidecek bizi.
Hadi işe koyulalım o zaman.
Tamam. Öncesinde kahvaltı yapalım mı?
Yapalım.
Burada çok güzel bir börekçi var. Gidip oradan biraz börek alayım. Sonra kahvaltılık bir şeyler alıp geleyim.
Tamam, ben de çayı demleyeyim o arada.
Harika. Tamam. Geliyorum o zaman hemen. Çay oradaydı.
Ha tamam.
Tamam.
Hey, ne oluyor?
Kolay gelsin. Ayşe.
Hop hop!
Pardon, ben Ayşe var sanmıştım.
Yok Ayşe.
Ben yanlış bir şey yaptım galiba. Siz bir sebeple şu anda bana taktınız mı acaba?
Evet taktım. Ya beyefendi insan girdiği yerlere bir bakar. Ya görmüyor musunuz yerler tertemiz.
Bir dakika, bir dakika. Her şey şu anda o kadar hızlı gelişti ki ben neden tartıştığımızı idrak edemedim.
Öyle mi? Anlatayım.
Lütfen.
Neyi tartışıyoruz biliyor musunuz? Yerlerdeki çamuru, içeriye dandun dalışınızı, kapının önündeki paspasa postallarını silmeyip benim temizlediğim yerleri leş gibi yapışınızı. Ben 3 tur burayı temizliyorum.
Anlıyorum.
Öyle mi? Buradan öyle görünmüyor. Komik olan ne?
Yok.
Ya komik bir şey varsa söyleyin beraber gülelim.
Yok.
Deli misin sen?
Kalp Yarası ATV'de.